Birkaç saat sonra benim de resmim çerçevelenecek, benim de yıldızım gökyüzünden kayıp aşağılara düşecekti. Reis öldü. Trafik kazasında tuhaf ölümlere tutuldu. Derinlerin adamıydı dediler. Derinlerde değildi. Olmamalıydı. O derinlerde yüzmüşse biz kendimizi nereye koyacaktık? Dört taraftan kurşun yağıyordu. Tabancamda iki mermi kalmıştı. Sona yaklaşmıştım. Bir adım sonrası ölümdü. Anne, ne olur elini alnımdan çekme. Yüreğini yüreğime yasla. Bırakma beni kahramanların yalnızlığına.